Merhaba arkadaşlar, ben Yasir Akkaya. Bugün konumuz Fireworks'teki metinlere gölge efekti uygulama ve birleşik şekilde yazılmış metinleri birbirinden ayırma. Evet, ilk olarak direkt konuya girmek istiyorum. Bir tane metin yazalım buraya. Yasir Akkaya şeklinde. Buna gölge efekti uygulamak istiyorum. Buna sağ tıklayıp Edit Copy seçeneğini kullanıyorum. Tekrardan sağ tıkla Edit Paste seçeneğiyle de kopyala yapıştırla bir kopyasını da buraya gördüğünüz gibi verdim. Ondan sonra gelip mesela üstteki layer veya da bunu değiştirelim. Birinci diyelim. Bunu da ikinci diyelim. Daha görelim neyin ne olduğunu. Birincisine gelip kırmızı rengi verelim. İkincisine de gelip siyah rengini mesela verelim. Bundan sonra ikincinin üstünde aktif olduğu için hareket ettirdiklerim ikinciye hareket ettirir. Evet, siyah verdiğim için şu şekilde gölge efekti uygulamış oldum. Mesela ben siyahı üste çıkartmak istiyorsam 2'yi basılı tutarak 1'in üstüne bıraktığım zaman veya da 1'i 2'nin aşağısına attığım zaman siyah üstte, kırmızı aşağıda veya siyahı 1'in aşağısına baktığım zaman kırmızı yukarıda, siyahın aşağıda olduğunu görebilirim. Şöyle canvas'tan da arka plan rengini değiştirirsem daha net anlaşılabilir mesela. Ben beyazı tercih ederim. Ondan sonra bir sonraki konuya gelirsek mesela buraya bir metin yazalım. Bizi izlemeye devam ediniz şeklinde. Evet, mesela bunları birbirinden ayırmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken sağ tıklayıp Convert to Page yani Ctrl Shift P kısa yolunu kullanmamız. Evet, ondan sonra gelip mesela ben bu D harfi üzerinde oynama yapmak istiyorum. Buradan Subselection Tool'u seçiyorum. D'nin üzerine geldiğim zaman buradaki hareket ettirebileceğim eklem noktalarını görebiliyorum. Mesela şurada gördüğünüz küçük kareler. Bunların hepsini hareket ettirebilirsiniz. Veya Shift tuşuna basılı tutarak ikisini bir de aynı anda hareket ettirebilirsiniz. Mesela gelelim buradan şöyle şurayı ben hareket ettirmek istiyorum. Birkaç tanesini seçiyorum. Şu an Shift'e basılı tutarak seçimlerimi yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 3-4 noktanın aynı anda hareket ettiğini görebilmekteyim. Mesela buradan gelip Y harfinin kuyruğunu uzatmak istiyorum. Evet, seçip istediğim kadar uzatabiliyorum. Veya buradan V'ninkini V'yi yukarıya mesela ters çevirmek istiyorum. Tam ters olmadı ama şunu da şu şekilde çekersek bir şeyler yapabiliriz. Evet, zaten şu anda yaptıklarım o kadar önemi yok. Şu anda sadece anlattıklarımı anlamanız yeterli olacaktır. Mesela edinizden de birkaç yeri değiştirelim. Mesela N'yi şu şekilde uzatalım. Veya i'nin şöyle sivrileştirelim i'yi.
Evet. Bu şekilde. Zaten şu an yaptıklarıma bir anlam vermesi amacıyla yapmıyorum. Sadece ne işe yaradığını görmeniz maksadıyla oynamalar yapıyorum. Evet, bu şekilde değişiklikler uygulayabiliriz. Evet. Yani bu videodaki dersin de sonuna geldik. Genel olarak anlatmak istediklerimi anladığınızı düşünüyorum. Zaten zor bir konu değil. Sadece yazı üzerinde oynamalar yapabiliyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız YouTube'dan yorumlarda bulunabilirsiniz veya da site üzerinden yorumda bulunabilirsiniz. Sitenin adresini YouTube açıklamasında belirteceğim. Evet, görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.